Merhaba, bugün sizlerle pediatrik beyin tümörleri hakkında konuşacağız. Pediatrik beyin tümörleri içerisinde de beyin sapı tümörleri hakkından bahsedeceğiz. Beyin sapı tümörleri pediatrik beyin tümörlerinin %10-15'ini oluştururlar. Kabaca iki ana gruba ayrılır. Difüz pons gliomu ve de fokal olan ameliyat edilebilen grup diye. Difüz pons gliomu tedavisi radyoterapi ve kemoterapidir. Difüz pons gliomunda normal olarak cerrahinin bir yeri yoktur. Ancak bazı özel durumlarda bu hastalara cerrahi uygulanabilir. Nitekim tıpta da hastalık yoktur, hasta vardır ilkesi bu durumlar için geçerlidir. Hastamız 3 yaşında yurt dışından geldi. Difüz pons gliomu tanısı ile yurt dışında radyoterapi almış ve durumu giderek kötüleşmiş. Sol tarafında kol ve bacağında kuvvet kaybı ve uykuya meyili vardı geldiğinde.
Numele meu este Arsene Andrada și sunt mama lui Bogdanel.
Benim adım Andrada Arsene, Bogdan'ın annesiyim.
Copilul meu a fost diagnosticat în luna martie în România cu tumoare pe trunchiul cerebral.
Mart ayında Romanya'da beyin sapı tümörü teşhisi konuldu.
La început până 11 ori, am observat că și capătă și am plecat în urgență la spital pentru că i se părea ciudat.
Her şey bir ayağında başladı. Ayağını sektiriyordu. Acil hastaneye gittim çünkü şüpheli bir durum olduğunu anladım.
Acolo doctorii s-au i-a
Orada acil olarak bir MR çekildi. Doktorlar hemen anlamışlar ciddi bir şey olduğunu.
tumoare cerebrală.
Birkaç gün içinde zaten teşhisi doğrulandı.
În câteva zile s-a confirmat diagnosticul de tumoare pe trunchi.
Beyin sapı tümörü. Romanya'da şans verilmeyince ben başka yerlerine, başka ülkelere başvurmaya başladım.
La altă țară, deoarece în România nu le dădea șanse.
Ama sonradan bu mucize hastaneden duydum, Medical Park.
La Italia a început să minune, Medical Park.
Burada detaylı filmlerini inceledik ve bu hastamızın cerrahiden fayda görebileceğini düşündük. Çünkü tümör ileri derecede büyümüştü ve sağ kalan normal beyin hücrelerine bası yapmaktaydı. En azından bu basıyı kaldırarak hastanın yaşam kalitesini artırabileceğimize karar verdik. Hasta geldiğinde annesinin kucağında pelte gibi yatmaktaydı. Sözlü uyarana cevabı yoktu. Ağrı uyaran ile sadece kol ve bacaklarını hafif çekiyordu. Hatta o kadar uykulu hali vardı ki MR çekimi için herhangi bir anestezi veya sedasyon dahi ihtiyacı yoktu. Hastamızı ameliyat ettik. Ameliyatta o tümörün büyük kısmını ve radyoterapiye bağlı nekroz oluşan ve kitle etkisi gösteren kısımlarını çıkardık.
Tabii ki hepsini çıkarmak mümkün değil. Çünkü adı üzerinde difüz olduğu için her tarafa yayılmıştı. Ama bizim asıl amacımız bası yapan kısmı kaldırarak beyin sapını rahatlatmaktı. Bogdan'ın filmlerine bakıyoruz. Ameliyat öncesi filmimiz beyin sapında difüz, tüm beyin sapını dolduran. Şöyle görüyorsunuz kocaman beyin sapında. Şurası kontrast tutan kısmıydı, yüksek dereceli kısmı. Orayı çıkarmıştık. Şunlar kalan kısmı. Yani bakın en üstten başlıyorum. Mezensefalondaki kısmı ameliyat öncesi. Bu yeni hali. Oradaki kalan küçük ufak rezidüsü ameliyat öncesi, şimdiki hali. Aşağı doğru iniyorum. Bakın aynı kesitler. Aşağı doğru iniyorum. Ameliyat öncesi hali, şimdiki hali. Ameliyat öncesi hali, şimdiki hali. Burası ameliyat öncesi. Bakın şurası yüksek dereceli olan kontrast tutan kısmı çıkarmışız orayı. Şimdiki hali. Beyin sapına olan bası kalkmış. Zaten hastanın kliniği de düzeldi. Buradan da bariz belli oluyor. Hastamız ameliyattan sonra bilinci açılmaya başladı. Daha iyi hale geldi. Kol ve bacağındaki kuvvet kaybı fizik tedaviyle yavaş yavaş düzeldi. Ve en son 3. ay kontrolünde artık kendi başına yürüyebilen, koşabilen ve normale yakın bir çocuk haline geldi. Yaşam kalitesi artmıştı ve cerrahi olarak hastanın yaşam kalitesine katkı sağlamış olduk.
Datorită domnului Aşkın, Bogdan astăzi este aici, este sănătos, va începe grădinița și va începe așa sperăm normală datorită domnului Aşkın.
Aşkın Hoca'nın sayesinden Bogdan şu anda burada, sağlıklı, yakından anaokula gidecek ve her şeyi kalbinden teşekkür ediyoruz sana.
Thank you! <laughs>
Bu örnekte de görüldüğü gibi difüz pons gliomları bazı özel durumlarda ameliyat edilebilir. Yani bu demek değildir ki hepsini ameliyat etmek lazım. Hayır. Ama bir kısmını ameliyat edebiliriz ve onlara faydamız olabilir. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Tak.
Oo.
Așa, hai să mai facem o dată cu mâna.
Comanda.
Pa! Pa!
Bye.
Noi plecăm! <laughs> Pa!